Arkadaşlar, Açık Öğretim Lisesi'nin birinci dönem sınavı ile ilgili bu sınavın ne şekilde olacağı, e-sınav için kimlerin başvurabileceği ve tarih aralığının ne olduğu ve yine yüz yüze sınavın tarihi ve e, kimlerin gireceği ile ilgili daha önce aslında biraz daha detaylı bir video yayınlamıştım. E, fakat arkadaşlar o videonun altına gelen bazı sorular var. Bu soruların içerisinde özellikle bir, birinci dönem kayıtları başladı, o halde ek sınav olmayacak mı şeklinde bir soru var. İkincisi de arkadaşlar, e, yani ben e-sınava girdim ve başarısız oldum diyelim ki hocam. Bu durumda yüz yüze olarak yirmi yirmi bir Aralık'ta, pardon yirmi bir yirmi iki Aralık'taki yüz yüze sınava girebilir miyim şeklinde bir soru da geldi. Ki özellikle arkadaşlar bakın bu ikinci soru üzerinde çok fazla durmamıştım. Daha önceden de böyle tek tük geliyordu ama yine gelmeye devam edince e, demek ki arkadaşlar bazı arkadaşlarımızın kafasında sanki yüz yüze sınav ile e-sınav birbirinin telafisini sağlayan sınavlarmış gibi. Birinde girdim yapamadım, o zaman diğerine girerim gibi böyle bir düşünce var. Arkadaşlar bu düşünce tamamen yersiz. Yani maalesef ki bazı zaman zaman bunu belirtiyorum. Facebook ve Instagram'daki bazı sohbetler, bazı gruplar e, bu şekilde yanlış bilgilerin yayılmasına da sebep olabiliyor. Bunun altını çizerek bir düzeltelim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bakın, Aralık ayı içerisinde yapılacak olan ve şu an kayıt yenilemeleri devam eden sınav iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş birinci dönem sınavıdır. Ve bu sınava bazı arkadaşlarımız e-sınav salonlarında girecek, bazı arkadaşlarımızsa yirmi, yirmi bir yirmi iki Aralık'ta yüz yüze olarak okullarda girecek. Ve daha önceden olduğu gibi Açık Öğretim Lisesi Müdürlüğü arkadaşlar hiçbir kriter belirlemedi. Yani işte şu kadar dersi olan e-sınavda girecek, bu kadar dersi olan okullarda girecek gibi bir kriter yok. Tamamen arkadaşlar herkesin kendi isteğine bıraktı ve tabii ki e-sınav salonlarının kontenjanlarının dolup dolmamasına bıraktı olayı. Yani, yani arkadaşlar kayıtlar bittikten sonra, ki zaten normal şartlarda yirmi iki Eylül'de birinci dönem kayıtları bitiyor. E, kayıtlar bittikten arkadaşlar neredeyse bir buçuk ay sonra Kasım ayı içerisinde e-sınav randevuları açılacak ve randevular açıldığında isteyen öğrenciler randevu almaya başlayacak. Herhangi bir sınırlama yok, kısıtlama yok. Ders sayınız kaç olursa olsun isterseniz e-sınav salonunda sınava girmeniz mümkün. Kendi belirleyeceğiniz, tabii ki kontenjan varsa kendi belirleyeceğiniz gün ve saatte.
Ve fakat arkadaşlar burada sadece ne var? Eğer ki ders sayınız dokuzdan az ise tek oturum halinde ama dokuzdan fazla dersiniz varsa iki oturum halinde e-sınav salonunda sınava girmeniz mümkün. Ve arkadaşlar dediğim gibi bakın e-sınav salonlarının bir kontenjan sınırı var sonuçta. Türkiye çapında şu an altı yüz kadar e-sınav salonu var. Çoğu ilimizde sadece bir tane e-sınav salonu var. Dolayısıyla arkadaşlar o ildeki bütün açık öğretim ortaokul ve açık öğretim lisesi öğrencileri için belki de yer olmayacak. Dolayısıyla böyle bir durumda yine arkadaşlar yirmi bir yirmi iki Aralık'ta yüz yüze olarak okullarda girmek zorunda kalacak bazı arkadaşlarımız. Ki bazı dediğime bakmayın, büyük çoğunluk bu şekilde yapmak durumunda kalacak. Ee, ve arkadaşlar bakın bu iki sınav çeşidi size sunulmuş alternatifler olarak düşünün. Ama birbirinin alternatifi değil. Yani pardon, birbirini telafi eden sınavlar değil. Bu anlamda kafanızın karışık olmamasını, kafanızın karışmamasını isterim. Sonuçta ikisi de birinci dönem sınavı. Evet, e, belki çok konuştuk ve belki de boş konuştuk. Neden? Yani bir, <laughs> bir deli bir kuyuya bir taş atar, kırk tane akıllı zor çıkarır misalinden bir durum var ortada. O yüzden arkadaşlar, e, evet, ister e-sınav salonlarında, ister okullarda ama sonuçta ikisinden birinde. Her ikisinde de girme gibi bir ihtimal yok. Evet, gelelim iki, ha, ilk sorduğumuz bir soru vardı. Birinci dönem kayıtları başladı. O halde ek sınav olmayacak mı? Arkadaşlar olacak. Ee, olur. Yani geçmiş yıllarda da defalarca bunu biz yaşadık. Zaten ek sınav dediğimiz sınavın önceden belirlenmiş, hani takvime konulmuş bir tarihi yok ve sonradan kararlaştırılan bir sınav olarak geçmiş yılların hemen hemen hepsinde arkadaşlar, ben bunun bir istisnasını bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ee, galiba sadece bir yıl iki tane ek sınav yapıldığı için biri Eylül ayında birinci dönem kayıtları devam ederken ama ikincisi Ekim ayının sonuna doğru yapılmıştı ve dolayısıyla birinci dönem kayıtları bittikten sonra yapılmıştı. Ama onun dışında arkadaşlar benim bildiğim bir istisna da yok. Ek sınav zaten birinci dönem kayıtları başladıktan, hatta çoğu zaman tamamlandıktan sonra Bir duyuruyla hemen bir hafta on gün içerisinde kayıtları yapılır, sınav yapılır, olay biter. Dolayısıyla arkadaşlar ek sınav için e, kayıtlar başladı diye yapılmama gibi bir ihtimal söz konusu değil. Tam tersine arkadaşlar bu yılda üniversiteyi kazanan ve ek sınavı bekleyen, kayıtlarını da üniversite kayıtlarını da yaptıran birçok arkadaşımız bize yazıyor. Yani bu kadar insan varken ek sınavın yapılmama gibi bir ihtimal bence yok. Hiçbir şekilde yok. Evet, e, buna da cevap verdikten sonra arkadaşlar süreç devam ediyor. Kayıt yenilemeler devam ediyor. İlk kayıtlar devam ediyor. Ders seçimleri başladı. Ee, özellikle kaydını hemen bugün yaptırıp hemen bugün hocam sistem neden aktif halde gelmedi diyen arkadaşlarımız, hocam ders seçimi yapamıyorum diye telaşlanan arkadaşlarımıza bir kere daha hatırlatalım. Sevgili arkadaşlar, kayıtların aktif hale gelmesi için ücret yatırdığınız saatten, günden itibaren en az yirmi dört saat geçmesi lazım. Yani en azından bir, bir gece geçmesi, ertesi günün olması lazım. Ki bazı durumlarda arkadaşlar bu iki üç günü de bulabiliyor, haberiniz olsun. Dolayısıyla hemen telaşlanmayın. En azından bir, bir gün bekleyin. Araya hafta sonu girmişse iki üç gün bir bekleyin. Eğer iki üç gün sonrasında da hala aktif hale gelmemişse işte o zaman telaşlanmak için belki bir sebep olabilir. Yani nedir? Yanlış e, numarayla, yanlış kimlik numarasıyla e, örneğin ücret yatırmış olabilirsiniz gibi bir sorun olabilir ya da yanlış yere yatırmışsınızdır. E, dolayısıyla o zaman dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz ikiyi arayabilirsiniz ve parayı yatırdığınız hesabı tekrar bir kontrol edebilirsiniz. O dekontta kendi T C'niz düzgün girmiş misiniz? Bunun bir kontrolünü yapabilirsiniz gibi. Bunları yaptıktan sonra yani gerekirse ikinci defa ücreti yatırmak bile gerekebilir tabii. Evet, herkese kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.